Futbol Arena'dan mutlu bir gün diliyorum. Biliyorsunuz yılbaşında Galatasaray'da Omar maalesef talihsiz bir kaza geçirmişti. Havai fişek nedeniyle havai fişek elinde patlamıştı çocuklarını eğlendirmeye çalışırken. Şimdi Ali Naci Küçük'ten, Hürriyet Gazetesi'nden Ali Naci Küçük'ten son bilgileri alacağız Omar'ın durumuyla ilgili. Ali Naci, hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Kevser.
Ali Naci, Omar'ın durumu nedir?
Hemen detaylı bir şekilde son durum hakkında bilgi verelim Omar'ın. Dün 19 gündür tedavi gördüğü hastaneden taburcu edildi Omar. Ama tabii ki bu değil ki tedavisi tamamlandı ya da sahalara dönecek düzeyde değil şu anda. Hastanede aslında çok önemli operasyonlar geçirdi Omar, Norveçli futbolcu. Ve dün taburcu oldu ve bugün de zaten Galatasaray Kulübü'nün paylaştığı gibi tesislerde arkadaşlarını ve teknik heyeti ziyaret etti. Omar'ın sol gözüyle alakalı herhangi bir sıkıntısı yok. Görme kaybı riski de yok. Sol gözünde herhangi bir problem bulunmuyor. Ama şunu söyleyelim, sağ gözüyle alakalı halen görme kaybı riski bulunuyor Omar'ın. Ve bu noktada daha birçok operasyon geçirecek. Hatta kornea nakline varana kadar birçok farklı operasyonlar gerçekleştirilecek Omar'la alakalı. Şu anda hastanede tedavi gördüğü süre bazında, yani 19 gün boyunca sadece gözüyle alakalı değil, aslında yüzündeki yanıklarla alakalı da plastik cerrahlar tarafından çok önemli tedaviler uygulandı. Ve nitekim de fotoğraflarda belli bir miktarda gözüktüğü gibi de yüzündeki o yanıklar, problemler çok büyük ölçüde giderildi Omar'ın. Bunun da özellikle futbolcunun moralini yerine getirdiğini söyleyebiliriz. Ama Omar'ın %100 görme kaybı riskinin ortadan kalkması ya da şu an bu öncelik değil ama futbola ya da Galatasaray'a dönüp dönmeyeceğini biraz 4-5 aylık süreç belirleyecek. Yani ligin ikinci yarısında da her ne kadar Omar hastaneden taburcu olsa da forma giyme ihtimali yok. Bunu belirtelim. Sağ gözüyle alakalı daha birçok operasyon ve tedavi uygulanacak Norveçli futbolcuya.
Teşekkürler Ali Naci. Ali Naci Küçük'le Galatasaraylı futbolcu Omar'ın durumunu konuştuk.
Teşekkür ederim.
Acil şifalar diliyoruz ona da. İzlediğiniz için teşekkürler.